Elif anneciğim ne yapıyorsun anneciğim bu kostümle burada? Kumsal sen ne yapıyorsun? Elif, hey beni duymuyor musunuz? <gasps> Beni duymuyor Elif, beni duymuyor musun? Elif, ay inanmıyorum. <gasps> Bu kim ya? Bu Hello Neighbor kim böyle? Ay inanmıyorum. Ne oluyor burada? Hayır, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Kimse beni duymuyor mu? Elif, Kumsal, bu Hello Neighbor size zarar verecek. Kimse beni duymuyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sakın çocuklara zarar verme, tamam mı? Hey Hello Neighbor, sana söylüyorum. Elif, Kumsal, sakın Hello Neighbor'a yardım etmeyin. Hayır, hayır, hayır. Durun, yapmayın, sakın yardım etmeyin, tamam mı? Elif beni duymuyor musun anneciğim? Duyun beni. Kumsal. Ay kimse beni duymuyor. Bu Hello Neighbor ne yapmak istiyor ya? Ay ne yapıyorsun? Hayır hayır sakın. Sakın çocuklara ödül verme. Hayır. İnanmıyorum, ne yapıyorsun sen? Ay sakın yemeyin onu Elif. Kumsal sakın yemeyin. Hayır hayır sakın yemeyin. Elif, Kumsal hayır yemeyin. Bayıltacak sizi. Hayır ne yaptınız ya? Hello Neighbor ne yaptın sen ya? Elmayı verdin, zehirledin ya. İnanmıyorum ya. Ay Elif ne yapacağız anneciğim? Kumsal ne yapacağız ya? Seni seni Hello Neighbor seni. Ne yapacaksın şimdi ya? Ay beni duymuyorsun hiç ya. Hey beni duy. Ay inanmıyorum, neler oluyor burada ya? Bu Hello Neighbor kim? Ay bir de gülüyor ya. Hayır ya.
<laughs> Ülkenin hakimi benim. Onları bayılttım. Etkisiz hale getirdim. <laughs> Sadece bir prens kurtarabilir. Ama buraların hakimi benim. <laughs>
Keşke şu kapıdan bir prens gelse de Elif'le Kumsal'ı kurtarsa. Ay, ay inanmıyorum, bir prens geldi. Ay, ay Hello Neighbor'ı bayılttı. Prens şimdi bir de Elif'le Kumsal'ı öpecek. Prens, evet, evet. Evet aferin sana prens. Kumsal'ı da öptü. Aferin prens sana ya. Ne yapalım? Hadi bu burada bayıldı. Bunu bağlar göndeririz artık. Tamam mı? Kimseye şey yapmayın, inanmayın bundan sonra.